Boklu Yasin.
<laughs> Ya oğlum. Bugün yanımda konuğum olarak Cuma var.
Konuğum olarak değil benim. Benim hesap Yasin hesapta.
<laughs> Oğlum ne diyorsun ya? Bugün Cuma ile birlikte ne yapacağız Cuma?
Oyun oynayacağız.
Hangi oyun oynayacağız geri zekalı?
Çift hesaplaşma.
Ya vallahi oyunun adını söylesene mal.
Brawl Stars.
Şükür yarabbim. Evet, bugün Cuma ile beraber oynayacağız. Helal helal. Aşamalı mı oynayak, üçleme mi?
Aşamadan oynayalım hadi.
Tamam. Beyler bir de diyor Yasin versus gelsen yenerim diyor.
Yenemem.
Yenemez. <laughs> Aa bak şu bizim Berat.
Allah'ın botu. Sen kimin botu? Allah'ın botu fake.
Abo dur ben aşamalı açacaktım.
Yeah.
Açamıyorum. Aşamalı açamıyorum.
Niye?
Zım zım zım. Aç. Heh, hazır ver. Bu videoyu bütün sınıftakileri açacağım bu arada. <laughs> Temizlik.
Alperen dövdü Cuma değil.
Yemin et.
Allah'ıma Samet'le bu abi sana vurdu. Ben de ağlıyorum, disiplin yok. Bana vurdu, geldi vurdu, ben bunu bir dövmüşüm.
Temizliğe ne alayım? Temizliğe ne alayım la ben?
Ne mal, gel atı.
He?
Gel.
Gay ne oğlum?
Gale gale. Ya ama sen hiç hiçbir şey anlamıyorum.
Gali. He?
Gel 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 diye okunuyor mal.
Aboy ben yanlış aksesuarları aldım.
Mal.
Zın zın zın.
Evet.
Enes Enes.
Abi
I'm a coming, I'm a coming.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
abinin üç tane adam yanında arkadaşım ya. Ya
Oğlum ben ota basamıyorum ya.
al sana.
Ya bizimki karakteri seçiyor, oynamıyor.
I'm a coming, I'm a coming.
Allah'ım.
Ya abi bu sana niye vuruyor?
Let's
Benim
kids today.
Kimsin lan?
I'm a coming, I'm a coming.
Ya.
Ya abi bizim bizim Edgar N P C.
Oo, lan sen var ya.
Sanki ben ya. Demek ki demek ki temizliği Edgar.
Ahmet abi. Ne? Abi iki tane vurdum adama, niye vuramıyorsun sen? Adam Hele vurmak.
I'm a coming, I'm a coming.
<laughs>
Biz diyor
Ya oğlum.
Bak ya.
Malaga Malaga bizim Edgar N P
Ay ya.
I'm a coming, I'm a coming.
Hadi
Keşke beni ekle adam.
Ekledi mi?
Ekleyemez ki. Düzgün oyna lan.
Ben de
Yok ebe.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Abi bak bir tane şey gelsin bak. Soygun.
Savaş topu.
Soygun. Soygun gelsin var ya ben ne yapayım? Dynamite aldım mı herkesi ben de duramıyorum. Ama ben
Edgar varken neden savaş topuna Mortis? Ama o da doğru. İyi gidiyor.
ben şarj anasız.
Hiper şarj olmasa ne yazar ya?
Söyle.
Ana kar abo karşıya bot.
Abo.
Karşıya bot geldi diyecektim. Ana lan hiperleri yok.
Alırsın.
Yok. Alırlarsa şurada çalım kaçıyor.
Abi yapma ya. Adam bizi alamadı.
Adam kimmiş oğlum?
Meğerse da. Şaşırdı.
Ama şu
Topu taşıyın, topu taşıyın.
nasıl taşıyak oğlum?
Topu niye taşıyamıyorsun? Abi topu taşıyın.
Sen taşıyorsun ya.
Eee?
Ben takımı taşıyorum oğlum.
Gol! Lan
Lan nasıl?
Abi abi.
Nice ya mal mal.
Gol! Abi gol nasıl girmedi? Adamın içinden top geçmiyor. Oo, lan bu bizim adam yok.
Jeki.
Allah belanı versin, şarjına basmadım.
Kendimi şu an gizli sandım. Vallahi bu Edgar.
Ne oldu lan, ben nasıl ışınlandım? Ben ışınlandım.
Nasıl?
Ben de bilmiyorum. Lan!
Gerizekalı Jeki.
Lan yiyorlar.
Adam hiperini kullanmıyor.
Öldüm.
Ben delireceğim.
Abi lan oğlum git ya.
Hayır.
Lan!
Lan mermilerimi engelledi. Oha. Onun adı Fink. Bizden. Senin Türkçen de bu.
Abi bir sus ya, bir sus ya oğlum ya. Ya
Yok değil, nobun teki. Ya topu bile yavaşlatıyor ben.
lan top yavaşlamıyor.
Yavaşladı ama. Ben abi ben delireceğim ama. Hocam. Kim bu? Çek.
Ya Rabbi.
Aa, Django. Adam
Bu şimdi döndü.
Yendik.
Yendik. Ağladılar. Emzik verdik. Susmadılar.
Zaten artı ikiden düşmüş abi.
<laughs> Altı ikiden düşmüş.
Oğlum da.
Aha. Rafı kaç?
Hmm. Raf benim şansım yok ki.
Aynen efsaneler.
Oy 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 oy.
Sana süper ender geldi.
Ne diyorsun abisi?
Aha.
Hı hı.
Ne diyorsun oğlum? Nakavt geldi Raffık. Ben ne alayım?
Evet.
Ne alayım?
Bunu al.
Nakavt'a.
Bakayım o da kazandı.
Pen alayım mı?
Sen ya Dynamite ya Grom. Ben Grom alıyorum.
Ben de Dynamite kaç seviye ki?
O zaman sen şey al.
Ne?
Larry yok.
Nereye geliyor yok? Rico.
O zaman Morty.
Mortis main'im oğlum ben ne hayırdır?
Ay ay ay.
Aa! Bot mu geldi? Bot geldi.
Yok. Nakbo.
Bot geldi.
Ağası kit lan lan. Kit lan kit.
La bot bot.
Nakbo.
<laughs> Ama ben gene yanlış aksesuar aldım Mortis'te.
Ya sen malsın.
Mortis'te yanlış aksesuar aldım.
Oğlum ne oluyor?
Oyunun dondu.
Sen de
Ne alaka? Abi sanki Nokia'da oynuyorum.
Aa.
Ben delireceğim.
Ya.
Oğlum benim telefon bir kasıyor lan görmeniz.
Ee, onu alamazsa seni arkadaşlıktan silerim.
Kim?
Bak bu adam bunu alamazsa ben bu adamı evimden döverim.
<laughs> Oğlum bence Frank Edgar'ı alamaz.
Alır. Alır.
Alamaz.
Alır.
Var mısın iddiasına?
Canı alsın, içinden bile geçer.
Var mısın iddiasına?
Yokum.
Hızlı kuvvetine.
Yokum.
Hayırdır?
Oğlum bunlar ne zaman doldu lan?
Oğlum Edgar'ın gitarı kendi kendine doldurabiliyor ya.
Ne çabuk doldu lan? Dur bak şimdi ya ağzını
I hear the children laughing at me.
Oo.
Bizim Edgar sanki bizim Edgar sanki e-spor.
Adam adam
<laughs>
Yardım.
Ya nasıl? Lan hiç.
Lan lan şimdi yiyeceksin lan bizi.
<laughs> Abi herkes e-spor
Abi hani yanlış
Adamı yanlış.
Lan bu nasıl?
Yanlış dönme aksesuarını aldı.
Niye? Ah. Bekle bekle ben bunu şimdi tam bunu çevirelim. Ha burada yani.
Çevirecek misin?
Çevireceğim.
Çevir lan.
Bak bana kolay ya.
Adam değil.
Lan oğlum.
Bizim Edgar gene N P C.
Sen yok sen sen.
Ben mi? Üç gün sonra wasabi güçleri geliyor artık. Agası ben gene
No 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 no. Ödül aldım ben.
Yıldız avı.
Ödül al mal. Ya salak ya.
<laughs> Dilim uyuştu, dilim uyuştu. Ne alayım?
Dilim nasıl uyuşmuyor senin? Senin benim
Adam dokuz seviyelik. Dur ben aksesuarı, aksesuarı düş. Bizim Lili dokuz seviyeli kalıyor. Ben delireceğim ama.
Oo. Abi çok var.
Biz net kaybettik.
Çok var ya. Alacağız.
O da, o da şey neydi o Colt kostümünün ismi?
Ne bileyim ben. Alacağız alacağız.
Aynen aynen.
Ya oğlum nasıl vuramıyorsun onu?
Abi adam hortum oluşturuyor. Ben abi ben
Oğlum adamın canı bir de git oyunu bırakma sen.
Lamortis yakıncı vuruş.
Lan adam yanındaydı zaten.
Bizim Lili N P C, Allah'ıma N P C.
Abi senin adamı vurdu ha, adamın adı adam.
Durup durup duruyor. Hani?
Lan saldırmayın.
<laughs> Ne yapsınlar adamlar? Bize maçı mı versinler? Abi Lili.
Abi yüz on iki canla ben nasıl kaçayım yani?
<laughs> Ben seni korudum, Allah'ıma kalkanım vardı.
Abi.
V S atak mı lan?
Yok abi.
Emin misin?
Evet.
Yenerim.
Benim.
<laughs> Sıkıntı.
Canım.
Ya abi yeter ya, fikir et.
Ya Afri.
Oğlum adamın canı seksen seksen nasıl öldüremedin onu?
Oğlum adam seksen canla kaçıyor, ben vuramıyorum. Uzak mesafe vurmuyor, vurmuyor. Ya bir kez yaptım alamadım. Lan! Eşek sen yüzünden ölüyorum ya.
Ben ne yaptım oğlum? Adamı öldürmeye gidiyorum ben. Adam kaçıyor abi.
Adam hiper şarj basıp sen orada
Abi kupa kasak bence.
Tamam kaç kaç.
Sonunda doğru aksesuar alabildim. Dislike mı?
Dur bakayım hangisini alsam.
Lila.
Yok aga ben Lili'yi sevmiyorum ki.
Adam akıllı.
Çiçi.
Seni sendin oğlum ya.
Çiçi.
Bibi olur.
Agası ben birbirine eskiden bir oynadığımı unutmuştum.
Sen bir de beni Rico ile görecektin.
Bibi.
Rico mu Bibi mi?
Bibi.
Rico beni saplar Allah'ım. Gel mesela. Ben bir harita yapmışım.
Orada video on iki dakika olmuş. Sanki ne yaptık sakın.
He lan ne çabuk geçti.
Oh, abo, karşı takıma e-sporcular gelmiş.
Yani anasını bir tane söyle bana tamam mı? Bir tanesini göster bana hadi.
E-sporcu.
He.
Tamam.
Taka taka yüksek.
Mesela şu Piper.
Hani lan Piper nasıl?
Oho abi bu ne?
Tut tut. Aa, tamam. Oğlum yükleri aldım kaç lan.
Oğlum C R yedi misin? Ronaldo musun?
John.
C R yedi adam. Bu arada kostümüm nasıl? Na, nasıl değil.
Yok oğlum.
Oğlum oyunum donuyor. Allah'ıma raftık.
Lan senin ben ağzını sikeyim. Sen ne diyorsun? Bak bir tane atacağım ha bak sana mesela.
Nah. Brock, Brock o.
Abi iki yandan da adamlar lan erkek misiniz ağası? Adamlığınız varsa yakın gelin. Görüyor musun adamlar şey geliyor abi.
Senin tabletten geliyor. Ya abi. Abi adamlar adamlar üç ve bir atıyor kuralımı.
Mal. Oğlum daha bir tane ekip eksilmemiş bile.
Ne?
Bir tane, hala dört ekip var. Allah belanı.
Harbi lan. Bir tane takım elendi.
Gidiyorum.
Gidiyorum gözünü geçiyorum.
Çağır.
La bu moruk kim bu moruk?
Kime?
Kim la moruk? Moruk. La kim o? Sabahtan beri kapıyı bırak.
Kömür evinde lan. Kömür evinde oğlum. Köm kömür evinde kimin lan? Kimsiniz lan siz?
Baba canavara bak.
Oğlum ben orada yargı dağıtmışım. Bir bir üç attım ha.
<laughs> Yargı, yargı dağıtmış.
Ya oğlum bir bir üç attım. Niye inanmıyorsun?
Gördüm gördüm.
E gördün mü?
Oha! Adam bir tane vuruş attı bana.
Yürü. Asıl bir şey geldi mi?
Gelsin.
Gel gel. Adamda ulti varmış. Anasını satayım.
Ben ne yapayım? Ben Rico alıyorum hocam.
Bekle ben de yapamıyorum. Yapamam.
<laughs> Seni alacağım.
Yapamam.
Oğlum bu dakikadan daha on dört dakika oldu bu. on beş dakika. Sanki ne yaptıksak beş tur attık.
Alperen ben dövemez agası.
Emin misin?
Lan daha cuma günü dövdük lan.
<laughs> Alperen'e sorarım ha.
Sorma. Çünkü
Bizim takıma gelen adam.
çıkışa geldi. O ab ablasına güveniyor oğlum.
Ablasına bak. Yok ya Piper, Piper Allah belanı vermesin.
Gelemedi ki, gelemedi ki korkudan. Oraya on iki alması lazım. Hiç
Oğlum Allah'ım. Abi ben Nokia'da mı oynuyorum? Ben anlamıyorum lan.
Lan dur. Dur beni alıyor.
Şöyle pusan, çalıda pusan şöyle. Çat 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 attım.
Abi neden bekliyorsun ya?
O da aynı ben tutamam.
Abi Furkan oynayamıyor. Sen niye oynuyorsun?
Oğlum o adamın gözünün olabilir mi? Emo.
Ya bir git ya.
Şunu alırım oğlum.
Çok İçeri gir ya.
Abi.
Let's go.
O sırada
<laughs>
T H bestmiş lan. Kim lan bu moruk? Abi. Yemin ediyorum şunun sesini videoyu kapatayım mı? Abi onları ileri oraya. Adam agası.
Adam benim.
Oğlum onlarıyla Lori seni alır ha. <laughs> Allah'ım ya. Eksi yedi yedik. Oldu mu?
Neyse benim adamım değil.
Aynen.
Belki yağlar
Evet arkadaşlar bu videoda buraya kadar da umarım beğenmişsinizdir. Daha siz böyle videonun gelmesini istiyorsanız ne yapıyoruz Cuma?
Beğenmedim.
Like atıp abone olmayı unutmuyoruz.
Hayır, like atmayacağız.
Ne diyorsun oğlum? <laughs> Bay bay.
Kesinlikle.